Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire, yepyeni bir B R dereceli videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşlar artık ekip kuralım ya. Kuracağım da arkadaşlar, siz I D'nizi atıyorsunuz. Ee, YouTube siliyor. Ondan bol bol e, I D'nizi atın, arka arkaya falan atın. Ee, öyle ben de bakayım, ona göre artık ekip oluşturalım. Ekiple beraber video atalım. Şöyle sıça, sıkar buldum, sıçar diyordum. Bu ne? He, bizon. Arkadaşlar nerede lan bu adamlar? Lane otuz yedi buçuk kişi kalmış. Ya. Ay. Neredeler? İkimiz de kalmış. Kimtenet. Evet evet. İki seviye çanta. Güzel arkadaşlar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Uzun zamandır video gelmiyor. Artık atacağım öyle elimden geldikçe video. Şöyle adam bulmaya gidelim ya. otuz iki kişi kalmış. Beni de çıkar otuz bir. Hatay. Neyse gidelim. Gidiyoruz. Selamun aleyküm. Anam. Abi bu silaha dayanamıyorum. Zaafım var. Allah. Arkadaşlar burada da adam yok. Brezilya hemen. Oğlum yemeyin lan birbirinizi. Büyükten adam mı yağıyor lan? iki vs bir girseydik arkadaşlar iyi olurdu da. Aman burası çok tehlikeli. He. Burada yüzde yüz adam olur. Sen. Lan hadi lan. Köprü nerede Allah'ım ya? Lan geride kalmış. Oğlum ney ney? Gitmiyor ya. Arkadaşlar. Anam dangar.
Anam. Yemin ederim kafama düşecek. İçime doğdu. Abi hayır. Teleferikle gideceğim. Dangar kafama düşebilir. İşte geldim Brezilya. Arkadaşlar kill almamız lazım ya. Abi. Lan yeter. Bak küfür edeceğim şimdi. Al. Al. Allah kahretsin. otuz bir tane. Plazma. yüz seksen bir tane. Abi. Arkadaşlar iniyorum artık. Korkanın çocuğu olmaz. Bu tamam. O evde ya da ağacın arkasında. Ah. Arkadaşlar bazen buz kurmuyor ya.
Çüş. Kaçmış. Arkadaşlar bok yedik. Hakkınızı helal edin. Ananı avradını satayım. Aha. Sıçtım oğlum ağzına. Geri zekalı. Aracı alsaydım. O beyaz aracı. Karşıya geçerdik de. Geri zekalı. Arkadaşlar yemin ederim. Yemin ederim içimden ne dedim biliyor musun? Dedim keşke şu alan dışından, alan içinden gelen bir iki kişi olsa da bir, bir iki leş alsam. Yemin ederim içimden böyle dedim. Keşke alan alan içinden gelen biri olsa. Bak geldi. Gerizekalı da lobiye gitti. Adam önümde. Sıkmamam lazım. Allah'ın belası oyun. Asaktır. Pezevenk arada kaldık. <gasps>
Triple kill.
Bulut ver, bulut Allah. Arkadaşlar bu arada ilk defa bak videoda B R dereceli oynuyorum. Ee, oynamamışım. İsterseniz geçmişime bakarım. Sezon hani sezon sıfırlandı ya, hiç oynamamışım. Yemin ederim bu sizle oynuyorum işte. Hem yani sizle oynuyorum diyorum. Hem video çekiyorum ve bu ilk oynayışım B R dereceli. Sezon sıfırlandığından beri oynamadım. İşte ilk defa hem dedim hem oynayayım hem video çekeyim. İyi gidiyoruz ya. Aha. Biri birini yedi. Bir versus bir arkadaşlar. Nerede bu? Ay evet, adam bende kardeşim. Ah, sıkıyor. Aptal herif. Şimdi sen bok yedin. Abi yapma yanarız.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar win alamazsak çok kayar. Skyler dolarsa bok yedin. Gel oğlum. Görmedik. Eyvah. Ben bok yedim. Yok, o bok yedi. Elendi. Ya ben böyle oyun görmedim, elendi. Yes. <laughs> Tam kit basacaktım. Uy, sapla. Yes. Saplarım abi. Dediğim gibi arkadaşlar, I D'lerinizi bırakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlar.